Vakit de bayağı geç oldu be. Uyusak mı artık?
Ulan esneye esneye bizim de uykumuzu getirdin be. Hadi Allah rahatlık versin, hadi hadi.
Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler. İyi geceler enişte.
İyi geceler. Bir an evvel uyumak çok iyidir değil mi?
Tamam tamam anladım hadi. Hadi başarılar.
İyi geceler.
İyi geceler abicim.
Hadi Alif, iş başa düştü, yatakları hazırlayalım.
Gel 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 Muharrem gel.
Aa, yatakta soyunursun artık.
Dayanamayacağım artık ben.
Sen bir ben bir. 2 haftadır evliyiz. Hala gerdeğe giremedik. Kudurdum resmen, kudurdum.
Öyle mi? Gel bakayım lan böyle degajeme gel. Şunları köküsü.
Allah Allah. Hayda. Ay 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 ay. Kalk oğlum, kalk. Nay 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 nay.
Aa, hayırdır baba?
Sizin de mi oda damlar?
Şıkır şıkır hem de baba.
Evin tarıma bu kadar elverişli olduğunu bilseydik sebze meyve ekerdik zamanında.
Aman be dalga geçme baba. Nerede yatacağız şimdi biz bu gece?
Mutfakta damlar.
O halde tek çaremiz var.
Ne?
Yürüyün.
Yürü lan.
Nay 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 nay.
Yapma lan Muharrem, gıdıklanırım ondan.
Kurban olurum seni gelişine benim. Kimdir bu münasebesi be?
Müsaade var mıdır?
Yoktur. Ya şimdi olmaz yani. Şimdi git, yarın gel olur mu?
Burası devlet dairesi mi Allah'ın? Şimdi git yarın gel dersin.
İyi geceler, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin canım.
İnşallah.
Ne vardır? Ne geldiniz?
Muharrem kusura bakma ama evdeki bütün odalar damlar. Burası iyiymiş, damlamıyormuş.
Ne demek istiyorsun anlamadım ki.
Anlamayacak bir şey yok. Of. Şimdi anladın mı canım?
Allah. Madem bir kere bile olsun gerdeğe sokmayacaktın. Niye evlendirdin de boşu boşuna sevindirdin bu garip kulunu be?
Yat aşağı. Bizim kabahatimiz mi? Bak Allah baba da istemez işte. Yağmur yağdırıp tavana akıttığına göre kesin ister.